Evet arkadaşlar, K-pop'la ilgili verdiğim sipariş burada arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar. Hesabın ismi Kpop Life arkadaşlar. Ama arkadaşlar isminin sonunda üç tane E var. Şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, bir tane rose poster arkadaşlar. Sonra içindekiler. Evet arkadaşlar, hediyeler. Sonra böyle bir şey. Böyle bir kap. Ve bunu da açayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, bu da gönderenin notu. Çok teşekkür ederim hepsi için. Evet arkadaşlar, içinden Jisoo poster çıkmış ve şanslı kaşık siparişimi çok beğendim.